Hadi bismillah. Allah'ım inşallah buluruz. Ah, beyefendi, affedersiniz. Beyefendi, beyefendi. Affedersiniz, affedersiniz beyefendi. Bu arkadaşım hiç gördünüz mü? Sağ ol. Şunu sorsana. Başımıza gelene bak. Ya ben ölmek istemiyorum ya. Ya ben ölmek istemiyorum ya.
Ya ağlamayasan hadi kalk.
Yok ya bulamıyoruz. Hayır, bulamıyoruz.
Kalk yeter ya, kalk.
Ölmek istemiyorum ya.
Kalk ağamı bulmamız lazım, kalk.
Yok. Hiçbir yerde yok.
Çocuklar, Bedir bir konuda haklı. Yani bu kaçaklar belli ki İstanbul'u tavaf ediyorlar. Ve hızlılar. Yani Ortaköy'den sonra her yere gitmiş olabilirler. Dağılıp ararsak onları daha çok şansımız artar.
Memo doğru söylüyor.
Selami Musti, siz bir ekip olun. Çiğdem Bedir, sen de Çiğdem'le git tamam mı? Bir şey olursa hepiniz haber verirsiniz.
Yok ya ben tek giderim.
Niye? Biz seni yavaşlatır mıyız?
Ya ondan değil. Annem evden gitmeden önce bana birkaç görev vermişti. Hani hem Şehmuz'ları ararım hem de görevleri yaparım yani. O yüzden şey yaptım yani.
Tamam, ben Çiğdem'le giderim o zaman. Bir şey olursa söylersiniz. Hadi vakit kaybetmeyelim. Heh.
Oğlum Osman, şu Mahmut'u Fahriye'yle baş göz edersen var ya, bu Mahmut belasından sonsuza kadar kurtulacaksın ya. Oh be!
Osman! Osman!
Altan, ne işin var oğlum senin burada?
Şehmuz Ağa'yı arıyoruz. Can Bey'in misafiri.
Şehmuz Ağa kim lan?
Aşiretimizin varisidir.
İyi. Bana ne yani? Ne olmuş? Oğlum bak bir şey söyleyeceğim. Ben zaten böyle ikinizi yan yana çok bağdaştıramadım. Yani benim devreler yanıyor. Ne olur böyle dolandırmadan kısa yolla anlat bana.
Tamam. Şehmuz bizim Can Bey misafiri olarak Urfa'dan geldi. Sen burada Perihan Hanım'ın yeğeni Aliye Hanım'la aşık olun.
He, Şehmuz ağam kızı kaçırmıştır. Şehmuz ağamı bulasan vallahi ağam sizi altıya boğar.
Alttan mı var?
He, vallahi sizi ihya eder. Bulasan.
Olur bulurum. Bulurum ne olacak ya?
He, Allah razı olsun. Eli ayağı kurban. Şehmuz ağamı bulasan.
Ha, ayarlarız ayarlarız.
Sağ olasın Osman. Biz burada biraz daha arayacağız. Sen bir şey bulursan bize haber edersin.
Tamam ayarlarım ben.
De hadi gidelim.
Sağ ol Osman.
Hadi gidelim.
Hadi görüşürüz.
Ay, ay. Oğlum Osman bu nedir lan? Oğlum son günlerde resmen kısmet ayağına geliyor oğlum senin ya. Hop be. Ben gidem de ağ bulan biraz.
Baba, ne diyeceğiz çocuğun ailesine? Nasıl kaçmışlar?
Ya çocuk işte bunlar. Kaçmışlar. Polise haber verdik, arıyorlar. Ayrıca Altan'la Ökkeş de arıyor onları.
Of! Of!
Ya tamam çocuk bunlar, merak etme.